İnternet açacağız. Başla. Arkadaşlar şimdi e, bir tane bir arkadaş, bir tane bir abimiz var. E, büfe, büfe, büfe sahibi. Ondan olmayan bir sigara isteyeceğiz. Bakın tepkisi ne olacak. Onu silendireceğiz. Gelin. Abi nasılsın? Abi senden bir sigara alacağız ya biz sigara. Ne markaları var abi sende? En pahalı sigara ne var abi? on sekiz buçuk lira.
Abi var deme.
Parlament. Ee, onun üstü yok mu abi? Ben ben otuz milyon sigara istiyorum da abi.
Arayacağız amca. Çankaya'ya doğru gitti.
Vallahi abi paramız var da abi otuz milyon sigara istiyorum.
Çankaya'ya doğru para var.
Abi otuz milyon ben sigara görmedim ki bu. Ben sadece sende olduğunu var zannediyorum.
Ben yok. Ben yorgun.
Kaptan bilek var mı kaptan bilek? Yok. Kaptan bilek. Ne var abi sende en pahalı sigara?
on sekiz buçuk amca anlamadım mı daha sen?
on sekiz mi?
Akşam oldu, yorgunum ya.
Selamünaleyküm enişte.
Yorgun yok, şu musun?
Abi peki senden en pahalı içki ne var abi?
İçki yok bu amca. Bira var, şarap.
En, en pahalı içki.
Bira var, şarap var.
Bir şarap. Abi şey alacağız, Absolut alacağız. En pahalısı.
Yok diyorum amca, anlamıyor musun sen? Yok yok mu sende?
Absolut abi.
Ne yapayım böyle?
Yo abi. Paramız var abi benim
Ne yapayım senin paran var? Yok bende.
iki milyar paramız var şu Absolut alamayacağız. Ha? Ben senden almak istiyorum abi. Ben seni tanıyorum, senden almak istiyorum. Abi.
Ya.
Şimdi Absolut alamayacağız biz abi. Ben yabancıdan da almak istemiyorum şimdi abi Absolut.
Ya ben sana cevap veremeyeceğim. Ben sana cevap, sen konuş. Ağzı olan konuşuyor zaten.
Abi beni tanıyorsun.
Tanıyorum seni amcam, yok ki şimdi paramız yok.
Ben seni çok seviyorum.
Sevme bu kadar.
Ben abi şimdi Absolut almak istiyorum. Sen de alkol satıyorsun. Ben şimdi Absolut alamayacağım abi. Ben sana para vermek istiyorum. Ben gidip eli, elim, el elime para vermek istemiyorum abi.
Başka bir şey yok mu sen?
Yok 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 bir şeyim yok. Telefon bekliyorum ben Kadir amca.
Evet. Nerede Aziz abi nerede?
Orada orada.
Gel şöyle geçelim.
Yok neyse.
Sen bize ke kes reklamları var. Abi video.